Herkese selamlar, sevgiler. Türkiye'nin ilk ve en kapsamlı psikodiyet kanalına hoş geldiniz. Bunu gururla söylüyorum çünkü çok uzun yıllar boyunca kilo ile mücadele etmiş birisi olarak ve hatta bu alanda mücadelesine tanık olduğum, onlara destek olduğum, rehberlik, koç ve mentörlük ettiğim binlerce insanın ihtiyacına uygun olarak tasarlandı aslında bu kanal içerikleri. Bugünkü konumuz duygusal yeme bozukluğu. Bunu detaylıca birazdan çalışıyor olacağız. Ama eğer ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsak ismim Ayla Ketre Sertkaya. Aslen bir bütüncül psikoterapistim. Bir kişinin kilo yönetim sürecine biyolojik ve psikolojik yani bütünsel olarak bakan şu anda alandaki bildiğim tek kişiyim. İşin güzel kısmı burada anlattığım her şeyi ya bizzat kendim yaşadım, deneyimledim, içinden geçtim ya da rehberlik ettiğim kişileri biyolojik ve psikolojik olarak o kadar iyi analiz ettim ki buradan çıkan süzme bilgileri sizinle paylaşıyorum. Bu videoyu açtığınıza göre sizin de duygusal yemeyle ilgili bir arayışınız var. Muhtemelen var olan kilonuzdan, beden yapınızdan memnun değil, şikayetçisiniz ve bunu artık bir düzene sokmak istiyorsunuz. Hemen sırası gelmişken söyleyeyim çünkü bazen videolarda söylemeyi unutuyorum. Bu videonun altında yer alan ücretsiz bir kontrol tarama listesi var. Bu kontrol tarama listesi sayesinde neyin eksik olduğunu, neyi geliştirirseniz daha iyi sonuca ulaşacağınızı detaylı bir şekilde anlattım. Ve gelelim bugünkü videomuzun konusuna. Duygusal yeme nedir? Özellikle duygusal yeme bozukluğu kısmını bir başka videoda anlatıyor olacağım. Bu nedenle gelin dikkatinizi önce duygusal yeme kavramının açılımına verelim. Benden sık sık duyacağınız cümlelerden birisi insan biyolojik, psikolojik ve sosyolojik bir varlıktır. Yani ben bunu biraz daha kısaltarak insan biyopsikososyal bir varlıktır diyorum. Ve psikoloji dediğiniz şey duygu, düşünce, aç parantez inançları da buraya koyabilirsin ve davranışlardan aslında şekilleniyoruz. Yıllardır tartışma konusudur. Duygular mı davranışları harekete geçirir, düşünceler mi davranışları harekete geçirir, duygu düşünceyi mi, düşünce duyguyu mu? Gerçekten bazen detaylarla o kadar çok ilgileniyoruz ki ana sorundan uzaklaşıyoruz. Bugün hangisi hangisini nasıl tetikliyor değil konumuz. Hangi duygular bizi sonuç olan davranışa, yemeğe götürüyor? Benim hikayemde böyle kronolojik olarak yıl yıl dilimlere ayırıp baktığımda iki bin yedi ile iki bin dokuz yılları arasındaki duygusal yeme bozukluğumun altında kesinlikle mutluluk, keyif, sevinç, kutlama, böyle daha pozitif duygular bana daha fazla yemek yediriyordu.
Neredeyse hemen her akşam ya evde ya bir mekanda o günün bir şeyini kutluyorduk. Ve bu tek başına alıp böyle işte bir ekmeği e, televizyonun karşısında yeme şeklinde değildi. Uzun saatler süren dolu dolu sofralarla. Burada şunu anlamayın. Ha, eğer böyle bir ekmeğin arasına bir şey koyup yiyorsa bu duygu e, duygusal yeme değil. Hayır. Ben sadece kendiminkiyle ilgili olan kısmını anlatıyorum. Danışanlarımdan pek çoğunda gözlemlediğim şey, eve geldikten sonra tüm gün kendimi yönetebiliyorum ama o kapıdan içeriye girdiğim andan itibaren özellikle ekmeğin içerisine bir şey koyup onu dişlemek beni çok rahatlatıyor. Ya da eve girdikten sonra kendimi kontrol altına alamıyorum Ayla Hanım. Çünkü ev aslında bizim kozamız, güvenlik alanımız, kendimizi iyileştirdiğimiz, rehabilite ettiğimiz, gün boyunca stresimizi, yaralarımızı, travmalarımızı, bastırılmış bütün duygularımızı deşarj ettiğimiz yerdir. Eve gelince o içimizi bile sıkan kıyafetleri çıkartırız. En bol, en salaş, en rahat kıyafetlerimizi giyeriz. Çünkü ev bizim için rahatlama alanıdır. Ve bu rahatlama alanı ile linklenen şey de bir şeyler yemektir. İşte o bir şeyler kişiden kişiye değişir. Bazıları çikolata, bazıları dondurma, bazıları sıcak bir çorba. Ama ev duygusal olarak rahatlamayı işaret ettiğinden sonuç yemek olarak ortaya çıkar. Buna baktığımız zaman tabii aile kodlarına kadar gitmek gerekiyor. Tabii ki bütün hayatımız boyunca tüm gün okuldu, dershaneydi, üniversiteydi, işti, güçtü, koşuşturmaca, mücadele. Şimdi yemek yemenin zamanı değil bakış açısıyla yemeğin zamanı olan akşama kayıyorduk. Babamın vefatından sonra öfke, sinir, stres, kaygı, bunalım, acı, tüm bunlar bende tıkanırcasına ne yediğimin lezzetinin, miktarının, içeriğinin hiçbir önemi olmadan, öyle sosyalleşerek falan değil. Bir oturuşta sekiz tane Adana dürüm yediğimi biliyorum. Midem zaten artık işkembeye dönmüş. Ama içimdeki o acıyı, yangıyı, öfkeyi durduracak bir tek şeyin midemin o tulumbasına kadar orayı iyice doldurmakla mümkün olabileceğini düşünüyordum. İşte burada aslında bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz şey ne hissettiğimizi sık sık gözlemlememiz gerekiyor. Çok insan hayatın ne hissettiğini fark etmeden yaşıyor. Danışanlarım mesela e, sabah olduğunda yazıyor, Ayla Hanım diyor, dün akşam aslında bütün gün çok iyiydi, bütün haftada çok başarılıydım ama dün akşam kendimi kontrol edemedim ve yedim. Diyorum ki tamam, Eyvallah. Bu sonuç. Ama beni ilgilendiren şey bu sonuca getiren duygu. Yani o anda bir boşluğa düştüm. Hayır. Bu duygunun altında seni tetikleyen bir kaygı mı oldu? Kendini bir yerde değersiz mi hissettin? Birine mi kızdın? O an kendini böyle e, narsistik bir şekilde her şeyin çok üstünde görüp e, hak mı gördün? Ne oldu orada? Çünkü eğer o duyguyu çalışmazsak, o duygunun bağlantı linklerini bozmazsak her o duygu geldiğinde sonuç bu olacak. Mesela benim e, özellikle kilo yönetim yolculuğunda e, yaşadığım en önemli sıkıntılardan bir tanesi hırsızlıktı. Ama ben onun hırsızlık olduğunun farkına bile varmamıştım. Çok zaman sonra algıladım. Şöyle ki sofrada oturuyoruz, küçük bir tabak alıyorum kendime. Diyelim ki dolma yapmışız ve dört tane alıyorum. Diyorum ki bu bana yeter. Orada kendimi kısıtladığımı, diğerlerinin yedi sekiz tane yediğini gördüğümde aslında o an algılamıyorum. Bilinçaltımda bir isyan çıkıyor. Kendimi haksızlığa uğramış, mazlum ve mağdur, kurban görüyorum. Diğer taraftan da ha bak görüyor musun sadece dört tane dolma yedi, abartılı aşırı yemedi. Sanki onların takdiri ve onayını da almaya ihtiyaç duyuyorum. Ancak sofrayı kaldırıp tezgahı temizleme, bulaşıkları yerine yerleştirme aşamasında o tencereyi boşaltırken dolaba koymak için geçerken bir tane daha, geçerken bir tane daha, geçerken bir tane daha. İşte aslında bu yeme sorunlarımızın önüne geçmezsek ciddi anlamda kişiliğimiz bozuluyor. Hatta benim çok meşhur bir sözüm vardır. Üç tip yalancı vardır. Alkolikler, kumarbazlar ve şişmanlar. Hepsi için bu sondur. Bu son oyunum. Tövbe ediyorum, bir daha kumar oynamayacağım. Bu son içkim. Artık yarından itibaren alkole son veriyorum. Bu jübilem olsun, zaten diyete başlıyorum. Ama işte bizim bu yeme kısmına veya diyet mevzusuna yüklediğimiz duygusal anlamı, o duygu tonunu, duygu rengini çok iyi tanımlamamız gerekiyor. Canım istedi, yedim. Bu bir şey ifade etmiyor. O canım istediğinin altında isyan mı var? Birinden hıncını çıkartmak mı var? Nefret mi var? Öfke mi var? Kızgınlık mı var? Kaygı mı var? Korku mu var? Kendini mazlum ve mağdur mu hissediyordun? Kısıtlanmış olmanın yarattığı bir böyle telaş mı? Ya da orada hırsız yemem, kendim için söylüyorum. Onları orada kandırdığımı düşünerek kendimi daha mı akıllı hissediyorum? Buna neden ihtiyaç duyuyorum? Oturup bir tabakta sekiz tane yeseydim, onların eleştirisine, dalga geçmesine katlanamayacak kadar egom zayıf mı? Sevgili dostlar, bizim kendi beynimizin, kendi ruhumuzun, kendi kafatasımızın içine çok iyi bakmamız gerekiyor. Bu nedenle beyinsiz diyet olmaz diyorum. Sevgili dostlar, Kilo yönetiminde beslenme listeleri, diyetler, e, efendim işte bir takım zayıflama kürleri, e, beslenme destekleri hepsi sizi bir noktaya kadar getirebilir. Ama bunun sürdürülebilir, kalıcı ve başarılı sonuçlar elde ettirebilmesi için ruhunuzun da iyileşmesi gerekiyor. Zihninizin de buna adapte olması gerekiyor. O yüzden de psikolojinin içine katılmadığı, sizin neyi niçin yaşadığınız, yaptığınız, neyden ne olduğuyla ilgili bir bütüncül yaklaşım almadığınız sürece sizi garanti ederim, kısa süreli karlıymış gibi görünen sonuçlar alsanız da hep kaygı bozukluğu içerisinde kilo alacak mıyım, alacak, ay bunu yiyorum ama kilo alır mıyım, ay tatile gittim yedim ama eyvah kilo aldım mı? İnanın bana böyle hayat geçmez. Kilonun, kilolu olmanın kafanızın içindeki yeri, anlamı, önemi, bağı, linkleri kesinlikle çözülmeli. Biz sanıyoruz ki sadece kanser denen şey kanser. Oysa aslında bu sürekli kaygı, şişman olmayla ilgili kavga, yemeğe karşı duyulan stres, diyetten korkma, kilo verme sürecinin çok acılı bir işlem olacağıyla ilgili üzerimize üzerimize bir şeylerin gelmesi hali de ruhsal kanserdir. Oysa bunun bir ilmi, bir bilmi ve çözüm noktası var. Lütfen çözümlerinizde ısrarcı olun. Kısa süreli size sonuç aldıracakmış gibi görünen yöntemler yerine kendinizi derinlemesine bir incelemeye alın. Siz buna gerçekten değersiniz. Sonra ne kadar özgür ve rahat olduğunuzun farkına varacaksınız. Yavaş yavaş videonun sonuna gelirken Instagram'dan takip etmeyi, Telegram kanalıma kaydolmayı, YouTube'da abone olup beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi, benden başka insanlara söz ederek bilginin ve iyi olma halinin yayılmasını sağlayabilirsiniz. Bir başka değerli video içeriğinde yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.